Kitap ve Kültür Şöleni'nde Essen'de röportajlarımız devam ederken Dursaliye Hanım'ın e, standına geldik. Dursaliye Şahan hanımefendinin bir özelliği, yazarlarımızın çoğu ya Türkiye'den geliyor ya da Almanya'dan. Fakat hanımefendi ta İngiltere'den buraya gelmiş kitap severlerle, edebiyat dostlarıyla buluşmaya. Dursaliye Hanım hoş geldiniz. İyi ki geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, kısaca Dursaliye Şahan kimdir ve kitaplarında neyi anlatmıştır?
Sağ olun. Dursaliye Şahan işte görüyorsunuz. Yani e, İngiltere'de yaşayan göçmen bir iki çocuklu bir e, kadınım diyelim. E, kitaplarımda neyi anlatıyorum? Daha çok göçmenleri, kadınları ve çocukları anlatıyorum. Son romanım mizah türünde yazılmış bir roman. E, Türkiye'de kahramanımız birkaç gün içinde milletvekili oluyor ve milletvekili olduktan sonraki hayatını görüyoruz. İçinde de çok naif, benim çok sevdiğim bir aşk hikayesi var. Bu öyle. Bul Beni Anne de bin dokuz yüz yetmiş dört yılında cami avlusuna bırakılan bir bebeğin daha sonraki hayatını anlatıyor. Cemil Uslu'nun hayatı, biyografik bir roman. Yetiştirme yurtlarında geçen çok çetrefilli bir hayat diyelim. Şerbet romanı da on beş Temmuz anlatıyor. O bir geceyi görüyoruz. Orada da gençlerin gözünden yazıyorum. Yani bir lise öğrencisinin darbe nedir? Darbeyi ilk duyduğunda darbe ne ki diye soru sorarak başlıyor ve ondan sonraki hızlı dönüşümleri görüyoruz. Ayarsız Kadınlar Cemiyeti de İstanbul'daki güzel sokaklar vardır. E, bu cumbalı evlerin olduğu sokakları düşünün. Eski İstanbul'da. Oradaki bir grup kadının dayanışmalarını ve hikayelerini görüyoruz. Bu da güzel, duygusal bir roman. Tottenham Çocukları da yine yarı biyografik bir roman aslında. Tottenham Boys diye geçiyor Londra'da. Bunlar bir e, gang çetesi, yani mafya dedikleri uyuşturucu çetesi gibi. Buraya genelde göçmen çocuklar düşüyor.
Türkiye'li bir Kürt çocuğun bu çetenin eline düşmesiyle başına gelenler diyelim.
Gerçek yaşamış bir hikaye.
Evet, evet, bu çok daha acı gerçeği. Ben burada çok yumuşatarak yazdım, romantize ederek yazdım. Gerçekten oradaki hikaye çok daha ağır, dramatik. Parantez Aşklar da adından anlaşılacağı gibi kapalı kalmış aşklar diyelim. Yani burada da evlilik müessesesiyle aşkın çelişkilerini anlatmaya çalıştığım öyküler var.
Evet.
Yani
Dursaliye Hanım'ın kaleminden gerçek yaşanmış öyküleri, hikayeleri, hayatın gerçeklerini öğrenmek istiyorsanız mutlaka Dursaliye Hanım'ın eserlerine ulaşın ve kendisini tanıyın. Kendisi İngiltere'de ama eminim ki birçok fuarlarda, standlarda kendisi olmasa bile eserleri her zaman yayınlanıyordur. Dursaliye Hanım, iyi ki yazıyorsunuz. İyi ki de bugün burada Esen'desiniz.
teşekkür ederim.
Kaleminize, yüreğinize sağlık diyorum. Bu güzel sohbet için de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yine bir Avrupalı yazarımızla beraberiz. Değerli İsmail Polat. İsmail Polat Hayat ve Aşk kitabı şu an elimde. Bu tarafı Türkçe, bu tarafı kitabın Almanca. Biz tabii Almanya'da yaşadığımız için Türk çevremiz olduğu kadar Alman çevremiz de çok var. Alman çevrelerimiz bize hep sorarlar, siz neden Türkçe yazarsınız? Niye Almanca yazmazsınız diye. İşte İsmail e, hocam da büyük bir ihtimal böyle bir soruyla karşı karşıya kalmış ve çok pratik bir çözüm bulmuş. Türkçe, Almanca. Kısaca İsmail Polat kimdir? Eserlerinde neyi anlatıyordur?
Ben doksan yedide Almanya'ya geldim. Kendim muhasebeciyim. Muhasebe işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda yıllardır da şiire biraz aşinayım. Edebiyattan kalma bir sevinç, mutluluk ve hüsran dolu yılların taşıması diyelim. Ve edebiyatın en zor dallarından biri de şiiri seçtim özellikle. Çünkü duygular daha net ve daha keskin oluyor. Ama kısa, ama derin. Bunu bir duygu anlatmak için binlerce kelimeye ihtiyacımız yok. Tek kelimeyle binlerce duyguya ifade etmeye çalışıyoruz.
Kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkürler.
Eminim ki e, eserleriniz çok değerlidir. Ben daha henüz okuma fırsatı bulmadım. Ama bugün bir kitabınızı alıp başlayacağım. Ve özellikle de bu konsept çok hoşuma gitti. Bu Almanca, Türkçe olması. Bu birebir e, tercüme midir yoksa Türkçe yazdığınız gibi
Birebir tercüme değil, birkaç birebir tercüme değil, birkaç tane şiirin tercümesi yapıldı sadece orada. Yani toplam on beş tane yakın bir şiir tercüme ettim. E, ileriki dönemlerde yeni kitapta daha farklı bir konsept düşünüyorum. Ama Almanya'da bunun bir ilk olduğunu söyleyebilirim. Çift taraflı kapak.
çift taraflı kapak ve sosyal medyada aktif misiniz? Aktifseniz size okuyucular nasıl ulaşabilir?
Aktif.
Bize e, İsmail Polat adıyla sosyal medyada, direkt ben internet adresi açmadım da henüz kendime ama sosyal medyada İsmail Polat diye arama motoruna verirlerse veya da Hayat ve Aşk mutlaka karşılarına çıkarım. Çünkü Türkiye satışları internet üzerinden başladı. Almanya'da bunu da yapamadık henüz daha. O da olacak en kısa zamanda.
Yüreğinize sağlık, kalbinize sağlık.
Teşekkürler.
İyi ki yazmışsınız ve iyi ki varsınız. Ve tekrar hoş geldiniz diyoruz Essen şehrimize.
Bilmukabele. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Böyle bir etkinliğin olması hepimiz için güzel. Özellikle bu süreçte birlik olmak zorundayız. Edebiyatçılar, yazarlar, felsefeciler, kimyagerler, filozoflar. Böyle bir günde yalnız, eğer yalnız kalırsak tarih çöküşe geçer. Biz tarihi ayaklandırmak istiyoruz. Bir tarih ayakta durmalı.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Rica ederim. Bir mukabele.
Essen e, Kitap ve Kültür Şöleni'nde Türkiye'den gelen bir yazarımıza değerli Emine Şimşek Emiral hanımefendiyle beraberiz. Şu an elimde tutmuş olduğum son kitabı Renklerin Dansı. Evet Emine Hanım, hoş geldiniz Almanya'ya.
Hoş bulduk.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. Kısaca tanımak e, istersek Emine Şimşek Emiral kimdir ve neden Renklerin Dansı?
E, merhaba. Öncelikle e, teşekkür ederim e, beni seçtiğiniz için. E, renklerin dansı şöyle bir şey. E, altmışından sonra resme başlayan bir sanatçının e, bu konuda kendisini çok iyi hissetmesi ve başarılı sonuçlar aldıkça, sergi açtıkça duyduğu coşku var burada. Bu bir ev kadını. Ev kadını olduğu için de engellenmişlikleri var. E, pek çok isteği frenlenmiş. Ortaokuldan sonra oku, okumamış. Bu yüzden kendisini eksik hissediyor. Ve resimin aslında gönlündeki sanat olduğunu keşfedince mutlu olarak her an resim yapmak istiyor. Bu kadının hikayesi var bu şeyde.
Evet, e, farklı bir dünyada renklerle dans etmek istiyorsanız Emine Hanım'ın son kitabını mutlaka okuyun. Diğer kitaplarını da okuyun. Emine Hanım'ı takip edin. Kaleminize sağlık diyorum. Yüreğinize sağlık.
Benim benim altı kitabım var. Altı kitabım, dört romanım var. Burada sadece dört romanım var. Ee, anılar, anılarım vardı bir tane. Ömrün en güzel türküsü. O bitti. Ee, Hayat Boşluk Sevmez e, öykülerim vardı. Onlar da bitti. Umut Kuş'un Kanadında ilk kitabım. İkincisi e, Hayat Boşluk Sevmez ve Tuhaf Cesur Bir Kadının Hikayesi. Işıklar Çiçek Açtı. E, roman kurgu e, iklim krizi ve e, kuraklıkla ilgili. Tarımın durumunu anlattım. Kendim ziraat yüksek mühendisiyim ayrıca.
Evet.
Benim e, şeylerim bu kadar.
Kaleminize sağlık diyorum. Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Yaşanmışlıklara şahit olalım ve Emine Hanım'ı mutlaka tanıyalım diyorum.
Ayrıca Kadın Yazarlar Derneği e, ile şeyim var benim.
Evet, kapattılar.
Kadın Yazarlar Derneği üyesiyim.
Ee, Kadın Yazarlar Derneği üyesi siz.
E, e, ve e, altı yıl başkanlığını yaptım.
İzmir'de.
Evet.
İzmir'de, evet.
E, kadını e, anlatan, kadının lehine e, kendimizi ifade eden, yazmak isteyen arkadaşlarımıza yol gösteriyoruz. Onların yazdıklarını yönlendirme şeklinde ve yayınlanmasına yardımcı olma şeklinde çalışmalarımız var. iki bin sekizden bu yana şu şeyimiz bizim pardon e, derneğimizin broşürüdür. Yazarak özgürleşiyoruz.
Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.